Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman'ın Ayetleri programında Ahzab Suresi 20-27. Ayetler arasını değerlendireceğiz. Allahu Teala burada Peygamberimiz döneminin önemli olaylarından Hendek Savaşı'nın bir başka merhalesini bize anlatıyor. Ben ilgili ayetlere başlamazdan önce kısa bir hatırlatmakta bulunmak istiyorum. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve sahabilerin Mekke'den Medine'ye hicretinin 5. yılında bir takım çevrelerin kışkırtmasıyla müşrikler, Yahudiler bir araya geldiler ve El-Ahzab diye bu surede anlatılan pek çok hiziplerden, gruplardan meydana gelmiş bir şekilde büyük bir kuvvetle Medine'nin üzerine vardılar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Selman-ı Farisi'nin görüşü üzere Medine'nin etrafına hendekler kazdırdı ve bir ay kadar devam eden bu savaşta karşılıklı ok, taş atmalarından başka ciddi manada bir savaş olmadı. Ve Allahu Teala kuvvetli bir rüzgar ve dondurucu bir soğukla diğerlerini adeta perişan etti ve netice itibariyle onlar kuşatmayı kaldırmak durumunda kaldılar ve Medine'yi terk ettiler. Kur'an-ı Kerim 3 sayfa kadar bir bölümde bu meseleye yer veriyor ve Peygamberimiz döneminin bu olayını anlatıyor. Ve bu olayı bize anlatırken müminler cephesinde durum nasıl, münafıklar cephesinde durum nasıl, ehli kitaptan olup da sözünde durmayan, peygamberle anlaşma yaptığı halde anlaşmaya riayet etmeyenlerin durumu nasıl, bunları bize bildiriyor. Ve bunları ana hatlarıyla ben ifadeden sonra ayetlere geçmek istiyorum. يَحْسَبُونَ الْاَحْسَابَ لَمْ يَذْهَبُوا. O Medine'deki münafıklar veya imanı zayıf olanlar kendilerinin üzerine gelen bu ordunun gitmediğini zannediyorlar. Yani bir fırtına oldu, dondurucu bir soğuk oldu ve gittiler. Ama münafıklar veya imanı zayıf olanlar onların gitmediğini zannediyorlar. Ve in ye'til ahzabu, eğer o birleşik müttefik kuvvetler Müslümanlar aleyhinde bir araya gelmiş o ordu tekrar gelecek olsa yevettu lev ennehum badune fil a'rab. Yani onlar isterler ki çölde bedeviler içinde olsunlar. Yani Medine'de kendileri bulunmasın, tekrar onlarla karşılaşmasınlar. Yeselûne an enbâikum, ve sizin haberlerinizden onlara sorsalar.
Burada münafıkların ve imanı zayıf olanların bir durumu nazara veriliyor. Yani bunlar zora gelmeyen kimselerdir. İşte vatanlarını savunmak ve korumaları gerekirken bunlar korkan kimselerdir. Düşmanın karşısına doğrudan çıkamayan kimselerdir. Ve bunlar sizinle beraber de olsalar yine de cesaretleri olmadığından savaşabilecek durumda değillerdir. Eğer tekrar benzeri bir zor durumla karşılaşsalar, Medine tekrar kuşatılacak olsa bunlar isterler ki kendileri Medine'de olmasın, çok uzaklarda bulunsunlar ve Medine'de durum nedir? Sizin hallerinizi, durumlarınızı başkalarından sorup öğrensinler. وَلَوْ كَانُوا ف۪يكُمْ مَا قَاتَلُوا اِلَّا قَلِيلًا. Şayet onlar sizin içinizde bulunsalar, yani Medine'den uzaklaşmayıp içinizde de olsalar, bunlar çok az savaşırlar. Bunlar zora çok az gelen ve savaşı göze alamayan, cesaretsiz, korkak insanlardır. Allahu Teala bu ayet ve daha evvelinde münafıkların, imanı zayıf olanların durumunu anlattı. Bundan sonraki şimdiki okuyacağımız kısımda da müminlerin durumunu anlatıyor. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Andolsun ki Allah'ın Resulü'nde sizin için pek güzel bir örnek vardır. Yani savaş noktasında da Allah'ın elçisinde, Hazreti Peygamber'de en güzel bir örnek vardır. Aile yönüyle, edebiyle, ahlakıyla, ibadetiyle, her yönüyle Hazreti Peygamber'in hayatında elbette bizim için, herkes için en güzel örnek bulunmakta. Burada savaşa bakan yönüyle değerlendirildiğinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam en yiğit bir insan ve çok cesur bir komutan, çok iyi bir müdebbir, gerekli tedbirleri alıyor ve bu şekilde hem Medine'yi savunuyor hem ashabını muhafaza ediyor. Limen kâne yercullah vel yevmel âhir. Yani Allah elçisinde olan bu güzel örnek Allah'ı uman, Allah'a dönmeyi uman ve ahirete dönmeyi uman kimseler içindir. Yoksa Allah'a inanmayan, ahirete inanmayan bir kimsenin Allah Resulü'nü model alması, onun gibi yapmaya çalışması düşünülemez. Ve zekerallâhe kesîrâ ve bir de çokça Allah'ı zikreden kimse için. Yani Allah'ı ve ahiret gününü uman ve Allah'ı çokça zikreden kimseler için Allah Resulü'nde en güzel bir örnek vardır.
وَلَمَّا رَأَى الْمُؤْمِنُونَ الْأَحْزَابِ Müminler düşman kuvvetleri gördüklerinde ahzabı grup grup değişik gruplardan meydana gelmiş düşman kuvvetlerini gördüklerinde galu, onlar şöyle dediler. Hâzâ mâ va'adanallah ve rasûlü. Allah bu, işte bu Allah ve Resulünün bize vaat ettiği şey. Ve sadakallah ve Resulü, Allah ve Resulü doğru söyledi derler. Malum Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala ehli iman olanların çetin imtihanlardan geçirileceğini haber veriyor. Mesela ilgili bir ayette Cenab-ı Hak şöyle bildirir. Em hasibtum en tedhulul cenne ve lemma ye'tikum meselul lezina halev min qablikum. Yoksa siz, sizden öncekilerin başlarına gelenler sizin başınıza gelmeden hemen cennete girivereceğinizi mi zannettiniz? Messetumul be'sâ'u ve'd-darrâ'u. Öncekilere zor, çetin haller başlarına gelmişti ve zülzilu, ve onlar sarsıldılar. Hatta yeguler rasul vellezine amenu ma'ahu meta nasrullah. Öyle ki peygamber ve onunla beraber iman etmiş olanlar Allah'ın yardımı ne zaman gelecek diyecek bir duruma geldiler. İşte Kur'an-ı Kerim bunu önceden haber veriyor. Yani ehli iman olanlar çetin imtihanlardan geçirilecekler. Öte yandan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam daha Mekkeliler böyle bir kuvvetle gelmezden evvel onların geleceğini ama mağlup olacaklarını haber vermiş. Dolayısıyla işte müminler birleşik düşman kuvvetlerini gördüklerinde Medine afakında "Hâzâ mâ va'adanallah ve rasuluhu ve sadakallah ve rasuluhu." İşte bu Allah ve Resulünün bize vaat ettiği, Allah ve Resulü doğru söyledi diyorlar. Ve mâ zâdehum illa îmânen ve teslîmâ. Düşman kuvvetlerini görmeleri onların ancak imanını ve teslimiyetini artırdı. Yani düşman kuvvetlerini görmek onları ümitsizliğe sevk etmedi. Eyvah mahvolduk dedirtmedi ve Allah ve Resulünün vaat ettiği işte budur demek suretiyle imanlarını yenilediler ve aynı zamanda Allah'a teslimiyetlerini, peygambere itaatlerini ortaya koydular. Minel müminine ricalun, müminlerden öyle rical, öyle er kişiler vardır ki sadagu ma ahadullah aleyh, Allah'a verdikleri ahitte, sözde sadık oldular.
Malum hepimiz bezmi elest tabir edilen ruhlarımızın yaratıldığı zamanda Cenab-ı Hakk'ın elestü bi rabbikum, ben Rabbiniz değil miyim hitabına bela ile cevap verdik. Ve öte yandan Allah'a iman eden, Resulüne biat eden sahabeler gerekirse canlarını bu konuda feda edeceklerine yemin ettiler. İşte Allahu Teala böyle olan müminleri, vaadinde sadık olanları, döneklik yapmayanları methediyor ve müminlerden öyle er kişiler vardır ki onlar Allah'a verdikleri sözde sadık oldular. فَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ, onlardan bir kısmı adağını yerine getirdi. Yani Allah yolunda gerekirse şehit olacağım dedi, şehit oldu. Mus'ab bin Ümeyr gibi, Hazreti Hamza gibi ve Hazreti Enes'in yakını tarzında İslam tarihinde geçen nice zatlar bu noktada sözlerini yerine getirdiler ve canlarını Allah yolunda feda ettiler. Ve minhum men yentazir, bir kısmı ise bekliyor. Yani ileride şehit olacak kimseler de var. Onlar da bekliyor. Acaba bize ne zaman gelecek? Acaba şehadet şerbetini biz ne zaman içeceğiz diye bekliyorlar. Bu gerçekten çok önemli bir nokta. Normal şartlar altında insan ölümden korkar. Ama Allahu Teala ölümü öldürüyor. Diğer alemde ebedi bir hayat var. Ve Allah yolunda şehit olmak en yüksek makamlardan birisi. Böyle olunca madem ki insan her halükarda zaten ölecek, Allah yolunda şehadetle ölmesi elbette onun için ayrı bir şereftir. İşte peygamberlerden nasıl ki Hazreti Zekeriya gibi, Hazreti Yahya gibi şehit olanlar var. Düşmanlar tarafından katledilen şehit olanlar var. Öte yandan İslam tarihinde de Hazreti Hamza gibi, Mus'ab bin Ümeyr gibi nice, nice zatlar şehadet şerbetini içmişler. Ve onlara ölümü gülerek karşılattıran durum şuna inanmaları: ölürsem şehidim, kalırsam gazim. Ve bu noktada Kur'an-ı Kerim'de de yine nazara verilen müminler için savaşta iki güzelden birisi var. Ya galip gelmek ya şehit olmak. Galip gelmek de güzel, şehit olmak da güzel. Ve mâ beddelu tebdile, bunlar verdikleri sözde herhangi bir değişiklik yapmadılar. Yani sözlerinden dönmediler.
Yani sözü vermek bir derece kolay ama o sözü tutmak elbette iradi bir kararlılık istiyor. Allahu Teala bu şekilde verdiği sözde durabilen kimseleri methediyor. لِيَجْزِيَ اللّٰهُ الصَّادِقِينَ بِصِدْقِهِمْ. Allah sadık olanları sıdklarıyla, doğruluklarıyla mükafatlandıracaktır. Yani Allahu Teala insanların amellerinin karşılığını verir. Bunlar madem ki Allah'a verdikleri sözde sadık oldular, Allah bunların sadakatinin karşılığını verecektir. Ve yuazzibel münafıkîn in şâ'e. Eğer isterse de münafıkları azaplandıracaktır. Malum münafık sözü ayrı, özü ayrı olan anlamında. Münafık olan birisi de başkalarının yanında işte ben şehit olmak istiyorum gibi ifade kullanabilir. Ama böyle bir şeye cesaret edemez ve korkar. İşte burada Allah dilerse münafıkları azaplandıracak ifadesi Allah'ın dilemesi noktasına getiriliyor. Yani burada dilerse de azaplandırmaz. Bu noktada onlara bir rah-ı necat, bir kurtuluş yolu gösteriliyor. Yani kapı tümüyle kapatılmıyor. İşte siz münafıksınız artık dönemezsiniz denilmiyor. Nefislerine uymuşlar, münafıklık yapmışlar ama Allah tevbe kapısını onlara açıyor. Yani siz durumunuzu düzeltirseniz biz de tevbenizi kabul ederiz. Bu anlamda Allahu Teala onlara bir kurtuluş yolu gösteriyor. Ev yetûbe aleyhim veya Allah onları bağışlayacak, tevbelerini kabul edecek. Yani tevbe ederlerse tevbelerini kabul edecek. İnna Allahe kâne gafûran rahîme. Şüphesiz ki Allah gafur rahimdir. Yani Allah son derece bağışlayıcıdır ve son derece merhamet sahibidir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine-i Münevvere'de iken işin başında 1000 civarında münafık varmış. Bu münafıklar normalde Müslümanlarla beraber görülüyor. Amenna demişler, biz iman ettik demişler. Namazda da Müslümanlarla beraber ama ya Medine'de kalabilmek için veya Müslümanların gizli hallerine muttali olmak, sırlarına muttali olmak için münafıklık yapıyorlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunlara yine de Müslüman muamelesi yapıyor. O engin ferasetiyle aslında münafıkları biliyor. Ama onlara Müslüman muamelesi yapmak suretiyle onların tevbe etmesine, durumlarını düzeltmelerine yardımcı oluyor. Ve netice itibariyle bu 1000 civarında olan münafığın sayısı gittikçe azalıyor ve böylece bunların dillerindeki iman kalplerine kadar iniyor. Samimi mümin haline pek çoğu geliyor.
Ve raddallahu ellezine keferu bi gayzihim. Allah o inkarcıları öfkeleriyle geri gönderdi. Geri çevirdi. Yani gerek Mekke müşrikleri, gerekse civardaki müşrik Arap kabileleri, gerekse Yahudilerden onlara destek olanlar, bunların hepsi emellerine nail olamayarak, hevesleri kursaklarında kalarak öfkeleriyle geriye döndüler. Lem yenalu hayra, herhangi bir hayra ulaşamadılar. Yani başarı denilebilecek bir şeye ulaşamadılar. Ve kefallahul mu'mininel gıtal. Allah savaş hususunda müminlere kafi oldu. Yani müminler bu savaşta doğrudan savaşmadılar. Sadece hendek kazdılar. Karşılıklı ok atmaları oldu. Ama meydan savaşı meydana gelmedi. Ve Allahu Teala gönderdiği bir rüzgarla ve soğukluk ile onları gitmeye mecbur bıraktı. Böylece Allahu Teala böyle bir düşmandan, böyle bir zararlarından Müslümanları kurtardı. Ve kânallâhu gaviyyen azize, ve Allah kavidir, azizdir. Yani Allah kuvvetlidir ve Allah azizdir. Onun dilediği olur, dilemediği olmaz. Ona galip gelecek yoktur. Göklerin ve yerin orduları Allah'ındır. وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Göklerin ve yerin orduları Allah'ın. İşte Allahu Teala dilerse havayı, rüzgarı da asker şeklinde kullanıyor. Ve onların hiç ummadığı bir şekilde böyle şiddetli bir soğuk, kuvvetli bir rüzgarla düşman kuvvetlerini gitmek zorunda bırakıyor. Demek ki Allahu Teala'nın bu manada Müslümanlara çok özel inayeti, çok özel yardımları bulunmakta. Ve enzelellezine zaharuhum min ehlil kitabi min sayasihim, ve Allah o müşriklere, müttefik kuvvetlere, düşman birliklerine yardım eden ehli kitaptan olanları da kalelerinden indirdi. Bunlar Beni Kurayza. Peygamberimiz döneminde Medine civarında 3 Yahudi kabilesi var. Beni Nadir, Beni Kurayza ve Beni Kaynuka. Bunlar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ile saldırmazlık anlaşması yapmışlar ve bir ittifakta bulunmuşlar. Dolayısıyla kendilerine ortak bir düşman geldiğinde beraber hareket edecekler. İşte Medine'ye gelen bu düşmana karşı Beni Kurayza Yahudilerinin Müslümanlara yardımcı olması gerekirdi. Ama onlar hıyanet ettiler ve onlar Müslümanlara yardımcı olmadılar. Yardımcı olmadıkları gibi onları desteksiz bıraktılar, aleyhte çalıştılar. Bunun üzerine işte Allahu Teala Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı onlara hücuma gönderiyor. Cebrail Aleyhisselam savaş bittikten sonra, Hendek Savaşı bittikten sonra Ya Resulallah diyor, siz kılıçlarınızı kınına koydunuz ama biz melekler hala savaşı bitirmedik. Allah Beni Kurayza yurduna gitmenizi emrediyor. Bunun üzerine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabelere ikindiyi Beni Kurayza'da kılacağız diyor ve oraya gidiliyor. Beni Kurayza kuşatılıyor. 20-25 gün kadar devam eden bir kuşatmadan sonra teslim olmak zorunda kalıyorlar ve neticede Peygamberimizin hükmüne razı olmuyorlar. Sa'd bin Muaz'ın hükmüne razı oluyorlar. Sa'd bin Muaz da Tevrat'taki bu gibi hıyanetin cezası neyse işte eli silah tutanların öldürülmesi, diğerlerinde sürgüne gönderilmesi şeklinde o hükmü onlara uygun görüyor ve bu hüküm uygulanıyor. Ve gazefe fi gulubihimur ru'b, ve Allah onların kalplerine bir korku bıraktı. Ferigan taktulun, onlardan bir fırkayı öldürüyordunuz ve tesirune feriga, ve bir başka fırkayı da esir ediyordunuz. Ve evrasakum ardahum ve diyarahum, onların arzına ve diyarına Allah sizi mirasçı kıldı. Ve emmalehum, ve mallarına, ve ardan lem tetauha, ve henüz daha ulaşmadığınız başka arza da, yani başka yerlere de Allah sizi mirasçı kıldı. Başka fetihlere de size gerçekleştirecek. Ve kânallâhu alâ külli şeyin kadîrâ. Allah her şeye kadirdir. İşte değerli izleyenlerim, Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Ahzab suresinde yaklaşık 3 sayfalık bir bölümde bu şekilde Hendek Savaşı'nda anlatıyor ve ibretli tabloları bizlere bildiriyor. Cenab-ı Hak hepimizi Kur'an-ı Kerim'in nurlarına ve sırlarına mazhar eylesin. Bir başka programda beraber olmak ümidiyle hayırlı günler diliyorum.